Merhaba arkadaşlar, Matematiklendim. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi L G S Matematik Mayıs ayı ikinci çalışma soruları Sakarya'dayız. Sakarya'da arkadaşlar fazla soru olduğundan onu iki şekilde yapacağız. Yani iki bölüme ayırdık. Sakarya bir ile başlayacağız. Sonra Sakarya iki ile peşine paylaşacağız arkadaşlar. Bakalım Sakarya'da hangi sorularımız bizi bekliyor. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızla başlayalım. Kareköklü sayılarda şu ifademizi zaten biliyorduk değil mi? İçeride karesi olduğunda kendisini çıkartıyorduk. Şimdi bir tünel verilmiş, tünel görseli ve diyor ki dört buçuk metreden yüksek araçlar geçemez. Buna göre diyor bazı araçların yükseklikleri verilmiş. Hangi araçlar diyor görseldeki verilen tünelden geçebilir? Yani dört buçuk metrenin altındadır diyor. Şimdi dört buçuk metre. Normalde dört buçuk sayısı dört ile beş arasında. Ama dört buçuk dediği için şimdi bunu kök on altı, bunu da kök yirmi beş diye yazalım. Köklü ifadelerde tam ikisinin ortasına gelecek kök yirmi bir sayımız yaklaşık dört buçuk arkadaşlar. O zaman kök yirmiden büyük olup böyle devam edenler, e, ne yapacak? Geçemeyecekler. Bizim istediğimiz kök yirmi birden küçük olması. O zaman tek tek inceleyelim. ikiyi içeriye attım dört. dört ile sekizi çarptım. Kök otuz iki. Kök otuz iki geçemez arkadaşlar. Kök on beş geçebilir. yirmi birden küçük. İçeriye attım. dokuz çarpı iki. O da ne oldu? on sekiz. Bu da geçebilir. Sıkıntı yok. yirmi dört kök yirmi birden küçük olması gerekiyordu. Bu da geçemez arkadaşlar. Yani L ve M araçlarımız bu köprüden geçebilirler. Kolay bir soruydu. Geldik bir sonraki sorumuza. İki basamaklı doğal sayıların tamamı görseldeki gibi kartlara yazılmış ve kartlar karıştırılarak ters şekilde kapatılmış. Beyza bu kartlardan rastgele birini seçmiş. Beyza'nın seçtiği kartın üzerinde yazılı olan sayının rakamlarından en az bir tanesinin altı olma olasılığı kaçtır? Şimdi ondan doksan dokuza kadar kaç sayım var? Son terimden ilkini çıkarttım. seksen dokuz. Sonra bir, te, bir de bir ekliyorum. Ardışık sayılarda böyle buluyorduk. doksan tane sayım var. Tamam, bunu yazdım. Şimdi altı olan sayıları yazalım. on altı, yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı. Burada bir durdum. Çünkü altmışta var. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmişte yok. yetmiş altıda var. seksen altı ve doksan altı. Bakın en az bir tanesinde dediği için iki tanesi olan da olur arkadaşlar. E kaç sayım oldu? Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani on sekiz bölü doksan. Buradan da olasılığımızı bulalım. on sekize böldük bir, on sekize böldük beş. Yani cevabımız bir bölü beş oldu arkadaşlar. Geldik sonraki sorumuza. Üçüncü bilgimiz, üçüncü sorumuzda bir bilgi notumuz verilmiş. Yarıçapının uzunluğu R olan çemberin çevresi iki pi R'dir. Alt, e, tekerleklerin, traktörlerin tekerlekleri altmış santim ve seksen santim yarıçaplarına sahip. İki tekerlek e, deneme sürüşü yapıyor traktörle ve bu iki tekerlek de tam tur atıyor arkadaşlar. Buna göre diyor Adem'in traktörü denediği mesafe metre cinsinden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu yapacağız. Tam tur attığı için çevrelerden yola çıkacağız. İlk başta küçük tekerleğin çevresini bulalım. Çevre formülüm neymiş? iki çarpı pi çarpı r. Buradan da ne oldu? üç yüz altmış. Doğru yazdık. Şimdi büyük tekerleğimize geldim. iki çarpı üç çarpı seksen. Bu da ne oldu? dört yüz seksen. Şimdi tur atacaklar ve ikisi de aynı mesafeyi alacaklar. O zaman ben bunların neyini bulmam lazım? Ekokunu. Ekok neydi? Birlikte, beraber sorularıydı. Ekokunu birlikte alalım arkadaşlar. ikiye böldüm iki yüz kırk, ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm yüz yirmi, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm kırk beş. Devam ediyorum. ikiye böldüm otuz, ikiye bö- bölemedim kırk beş, ikiye böldüm on beş, kırk beş, üçe böldüm beş, on beş. Sonrasında yine üçe böldüm. Bu böyle beş kaldı beş. beşe böldüm bir, bir. Buradaki sayılarımı ne yapacağım? Çarpacağım. Ben çarptım arkadaşlar. Siz de çarpıp bulabilirsiniz. Direkt zaman kaybetmeyelim. bin dört yüz kırk. bin dört yüz kırkı buldum. Ama bu bin dört yüz kırk santim. Bizden istediği metre arkadaşlar. O zaman metreye çevirdiğimde de iki virgül bu tarafa kaydık. on dört virgül kırk metre olarak bulduk arkadaşlar. Mesafe bu şekilde olabilir. Geldik sonraki sorumuza. Yanda verilen Sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere birden yediye kadar olan sayılar bir ve yedi de dahil yazılacak ve karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımı olacak. A artı B nedir diyor. Şimdi öyle yerleştireceğiz ki çarpımlar buradaki sayıları versin ve bu sayılarım da birden yediye kadar olsun. Hemen şöyle başlayalım. kırk ikiyi gördüğümde aklıma hemen arkadaşlar yedi geliyor. Ve yirmi sekiz de olduğu için yirmi sekizde de biliyorsunuz yedi bölünebilir. O yüzden yediyi buraya koydum. yediyi oraya koyduğumda dördü buraya yazabilirim. yedi kere dört çünkü yirmi sekiz oluyor. kırk iki olması için yedi ile altıyı çarpmam lazım. Ama altıyı şu şekilde paylaştırıyorum. üç yazıyorum, buraya da iki. Bakın oldu. ikiyi kullandık, üçü kullandık, dördü kullandık, yediyi kullandık. Sonra bakın biri kullanmadık, dikkat. biri şuraya yazıyorum çünkü beş olabilecek bir ile beştir. beşi de buraya yazdım. Çünkü beşi buraya yazamam. on sekiz olması lazım. E hangi sayım kaldı? altı. Bakın sağladı. O halde A sayım altı kere dört yirmi dört. B sayım beş kere iki on oldu. yirmi dört ile de onu topladık. otuz dört. Uğraştığınız arkadaşlar çok rahat sayıları, özellikle mesela buradan başlarsanız daha rahat bile bulabiliriz arkadaşlar. Geldik sonraki sorumuza. Zehra eş büyüklükteki yirmi tane kartı birden yirmiye kadar numaralandırıp ikinin katı olanları maviye, üçün katı olanları sayı, sarıya boyuyor. O zaman biz de boyayalım. ikinin katı olanlarını yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bunlar mavi olanlar. Tamam. Şimdi bir de sarı olanları yazalım. üçün katı olanlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, başka da yok. Ve hem mavi hem de sarıya boyanan kartlar yeşil olmakta. Ortak olanlar altı, sonra on iki ve on sekiz. Bunlar da yeşil. Yeşil yazalım. altı, on iki, on sekiz. Tamamdır. Bizden istediği ne? Son durumda kaç adet sarı ve mavi renkli kart bulunur diyor. O zaman ben altı, on iki, on sekizleri çıkartmalıyım. Bakın attım onları çünkü onlar artık yeşil oldu. Burada kaç sayım kaldı? iki, dört, altı, yedi. Bir de burada yirmi var. Burada da bir, iki, üç sayım kaldı. Topladım. on sayım oldu.
Güzel bir soruydu. Geldik sonraki sorumuza. Bir düzgün çokgenin kenar sayısı n ve içinde yazılan sayı a ise. Arkadaşlar ben böyle sorularda şurayı hiç okumuyorum. Neden? Çünkü bana en iyi ipucuyu verecek olan buradaki örnek. Bakın anlamıyorsanız şu kısımdan örneği inceleyin. Örnek çok önemli. Bakın ne yapmış? üç, içinde üç yazıyor. üçü almış. Karede dört kenar var. üç üzeri dört yapmış. Sonra bunları çevirmiş. dört üzeri üç yapmış ve toplamış. Buna göre diyor bu işlemin sonucu nedir? Hadi yapalım birlikte. Üçgen var. iki üzeri üç. Ters çevirdim. üç üzeri iki. Tamam, bunu buldum. Geldim. Altıgen var. Ne yazacağım? bir üzeri altı artı altı üzeri bir. İşlemlerini yapalım. iki üzeri üç sekiz. üç üzeri iki dokuz. Topladım on yedi. bir üzeri altı birin bütün kuvvetleri bir. altı üzeri bir zaten altı, her sayının birinci kuvveti kendisi. Topladım yedi. Bizden istediği bunların farkı. on yediden de yediyi çıkarttım. on olarak buldum. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Geldik sonraki sorumuza. Burada arkadaşlar buna benzer bir soru başka bir ilimizde yine çözmüştük. Yukarıdaki kutuların içerisinde belli bir kurala ait işte mesela bir öncekini toplama şeklinde devam ediyor. Demiş ki dört ile altı, hemen altına on yazıyoruz demiş. Kutuların dışında ise o satırda bulunan toplam misket sayısı belirtilmektedir diyor. Evet, bir, iki, üç, bir, iki, dört, sekiz, on altı bu şekilde gidiyor. Buna göre on altıncı satırdaki toplam misket sayısı nedir? Peki ben bunu ikinin kuvvetleri şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım. Nasıl yazarım? iki üzeri sıfır bir değil mi? iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz. Ama bakın satırla bir orantısı var. Birinci satır diyorum, sıfırıncı kuvvet alıyorum. İkinci satır diyorum, birinci kuvvet. Yani her satırın bir eksiği kadar kuvvet alıyorum. O zaman iki üzeri on altı değil de onu biraz azaltacağım. iki üzeri on beş olacak. Yani iki üzeri on beş tane misketim olacak. Geldim sonraki soruma. Eğer tüm hücrelerimizdeki D N A zincirlerini alıp ucuca ekleyebildiysek elde edeceğimiz toplam uzunluk dünyadan Ay'a altı bin kez gidip geldiğimizde alacağımız toplam yolun uzunluğuna eşit olurdu. Bayağı fazla. Dünya ile Ay arasındaki uzaklık üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometredir. Buna göre diyor D N A zincirlerinin toplam uzunluğunun metre cinsinden bilimsel gösterimi nedir? Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru. Bakalım bilimsel gösterimle alakalı. Şimdi ilk başta şöyle yazacağım.
Şu ifademi ben nasıl düzgün yazarım onu bir yazalım. üç, sekiz, dört, dört, üç bin sekiz yüz kırk dört diye yazdım. on üzeri iki diye yazdım yanındakini. Kilometreyi metreye çevireceğim için yanına bir de on üzeri üç ekledim. Bu da tamam. Bir de aynı zamanda şimdi şuraya dikkat edelim. altı yüz, pardon altı bin gidip altı bin dönmek aslında toplamda on iki bin yol kat etmek değil mi? O zaman on iki binle de ne yapacağım? Çarpacağım. Sakın altı binle çarpmıyoruz arkadaşlar. Gidip geliyor diyor. Yani o yolu on iki bin kez aslında e, şey yapmış oluyor, tekrarlamış oluyor. O halde biz bunları çarptığımızda özellikle de ben şunu da şöyle yazdım. Daha kolay çarpayım diye. on üzeri beş dedim, topladım. Şurada da on iki çarpı on üzeri üç diye yazdım. Buradan da üç bin sekiz yüz kırk dört ile on ikiyi çarptığımda kırk altı bin yüz yirmi sekiz elde ettim. on üzeri de sekiz oldu. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. Sonra bilimsel gösterime geçtim. bir, iki, üç, dört. İşte oldu. dört virgül altı bin yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri dört virgül sağa sola gittiğim için ne yaptım? Topluyorum. on iki. Yani sekize dört ekledik. on iki. Cevabımız B seçeneği olarak bulundu arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat edeceğiniz şu kısımdı. altı bin kez gidip gelmek o uzunluğu on iki bin kez olduğunu, yani on iki bin olduğunu gösteriyor. Ona dikkat ediyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. Kenar uzunluğu kök A birimdir diyor alanı A ise. Yani hani mesela altmış dört dediğimde o direkt kökten çıkabilir. Ama çıkamayanlarda biz ne yazıyoruz? İçindeki yani alanı neyse onu kökünü alıp yazıyoruz. Kökten çıkamadığı için mesela elli kök elli diye alıyoruz kenar uzunluğunu, onu söylemiş. A, B, C, D noktaları doğrusal, A D kaçtır? Sırasıyla A B'yi buluyorum kök sekiz, B C'yi buluyorum kök on sekiz, C D'yi buluyorum kök elli. Bunları da çıkaralım. Yani şöyle sekiz dört ile ikinin çarpımı, on sekiz dokuz ile ikinin çarpımı, elli yirmi beş ile ikinin çarpımı. dört iki diye çıktı iki kök iki. dokuz üç diye çıktı üç kök iki. yirmi beş beş diye çıktı beş kök iki. Bunları topluyorum. iki, üç daha beş, beş, beş daha on kök iki. Biliyorsunuz köklü ifadelerde toplamak içler aynıysa olur. on kök iki cevabımız oldu. Son sorumuz, yani onuncu sorumuz devam edecek ikinci bölümde arkadaşlar.
Bakliyat satışı yapan Hasan Bey toptancıdan kırk iki kilogramlık bir çuval fasulye ve kırk sekiz kilogramlık bir çuval pirinç alıyor. Birbirlerine karıştırılmadan, karıştırılmadan eşit büyüklükteki en az sayıda poşetleri boşaltılıp satılacak. Bakın arkadaşlar, burada bir durdum. Çuval soruları, poşet soruları, eşit sayıda bölme soruları. Burada ne kullanıyorduk biz? EBOB. O zaman hemen ben kırk sekiz ile kırk ikinin bir EBOB'unu alayım. ikiye böldüm yirmi dört, yirmi bir. ikiye böldüm on iki. E, pardon ikiye bölmeyelim. EBOB alıyoruz ya, ben size kısa yoldan çünkü göstereceğim. üçe bölelim. Şurada gitti. üçe böldük sekiz, yedi. Başka bölünür mü? Bölünmez. EBOB'da bıraktım. İşte bana bunlar neyi veriyordu? Poşet sayılarını. sekiz tane poşetim. kırk sekiz neydi? Hmm, Hasan Bey kırk sekiz kilogramlık çuval pirinç. Bu pirinç. yedi de neydi? Ee, bak diye Hasan Bey. Fasulye. Tamam. Buraya da fasulye yazalım. Unuttum bir anda hangi ürünleri dediğini. Fasulyeyle pirinci yazdım. Burada da tablomuz verilmiş. Alış fiyatı ve poşetlerin bir tanesinin satış fiyatı. Diyor ki Hasan Bey hazırladığı poşetleri sattıktan sonra kaç Türk lirası kar elde eder? Şimdi pirinçten başlıyorum. Pirinci şöyle yazalım. Pirinç alışı ne kadar? Şimdi sek, e, normalde pirinçten kaç kilogram almıştı başlangıçta? kırk sekiz. kırk sekizle ben neyi çarpacağım? beşi. kırk sekizle beşi çarptığımda ne elde ettim? iki yüz kırk. Sonrasında poşetledim. Poşetledikten sonra da hatta, hatta biz ilk başta ikisinin alışını bulalım. Fasulyenin de alışını bulalım. Fasulye. Fasulye de kırk iki idi. Onu ne kadara almış? dört. kırk iki ile de dördü çarptım. yüz altmış sekiz. Toplayalım. sekiz, on, bir elde dört yüz sekiz. Bu dört yüz sekiz alış fiyatı. Şimdi satışları bulalım. Pirinç, fasulye. Pirinç baktığımda kırk beş T L'ye satacak ve sekiz torba. kırk beş ile sekizi çarptım. üç yüz altmış. Sonrasında fasulyeyi de otuz beş liradan satmış ve kaç torba? yedi. otuz beş ile de yediyi çarptım. iki yüz kırk beş. Toplayalım. beş, on, bir elde beş, altı. altı yüz beş. Karı neydi? Satıştan alışı çıkartıyorduk. altı yüz beş eksi dört yüz sekiz yüz doksan yedi. Yani cevabımız B seçeneği olarak bulundu arkadaşlar. Dediğim gibi sadece işlem vardı. Birazcık e, işlemler uzundu arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. E, dediğim gibi Sakarya'yı iki bölüme ayırmıştım arkadaşlar. İkinci bölümünde bunu paylaştıktan sonra peşine hemen paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.